Evet arkadaşlar. Bu arkadaşımız bana TikTok'ta yazdı. Abi yine yapar mısın? Avrupa S T, Barcelona, Real Madrid, Galatasaray gelirse gitme. Fenerbahçe git, hep orada kal demiş. Avrupa Santrafor geliyor. seksen sekiz overall'da başlamışız. Şahane bir kariyer olacak gibi duruyor. Bakalım nasıl bir kariyer bizi bekliyor. Sen Fenerbahçe gelirse git dediğin için onun dışında büyük takımlar var. Barcelona, Real Madrid'e gitme dedin. Beşiktaş dememişsin. O yüzden ben bir Beşiktaş'a gideyim. Bak üç sezonda on sekiz yaşında yirmi bir milyona, pardon yetmiş bir milyona Beşiktaş'a gittin. Bir tane lig şampiyonluğu var üç sezonda ama yüz on dokuz gol atmışsın. Güzel bir başlangıç. Galatasaray gelirse gitme demiştin. Fenerbahçe istiyorum demiştin. Buradan seni Werder Bremen istiyor. Aslında gitsen çok iyi olur ki gidelim. Bakalım belki Fenerbahçe ister. yirmi bir yaşımızda otuz dokuz milyona Werder Bremen'e gittik. üç sezonda hiçbir şey alamadık ama yüz iki gol atmışız. Evet kardeşim, şahane bir kariyer. Bak Osasuna istiyor ama gitmiyorum. Werder Bremen'de kalacağım. yirmi dört yaşımızdayız. Werder Bremen'deyiz. Hala üç sezonda hiçbir şey alamadın ama doksan dört gol atmışsın. Bak hiçbir yere gitmiyorum. Werder Bremen'deyim. Yani üç sezonda hiçbir şey alamadık. Yaşımız yirmi yedi. doksanda gol atmışsın. Yine istedik, gitmedik. otuz yaşımızdayız. üç sezonda hiçbir şey alamadık ama gol sayımız arttı. yüz on dokuz gol attık. Bak Barcelona istedi. Ama sen Barcelona Real Madrid gelirse gitme demiştin. Ben buradan Feyenoord'a bir gidesim var ama Feyenoord'a gitmeyeceğim. Bak otuz üç yaşımızdayız. Overall seksen dörde düşmüş olabilir. Ama üç sezonda hiçbir şey alamasan da yüz yirmi bir gol atmışsın. İstatistiğin çok iyi. Seni burada Fenerbahçe Fenerbahçe ister diyordum ama istemedi. Bak Werder Bremen'le emeklilik sezonlarında üç sezonda bir lig şampiyonluğun var. Ama seksen beşte gol atmışsın. Management'lıkta Fener gelsin bari. Yok, İstanbul Başakşehir geldi. Başakşehir'e bir gidelim. Management'ımızı da orada yapalım. Bir tane Euro kupası gelmiş. Hiç fena değil. Dünya kupan yok. Ballon d'Or gelmemiştir. Bu istatistiğe Ballon d'Or vermezler zaten. Aa, TikTok'ta hiç fena değil. yüz on bir milyon takipçim var. Morocco'ya gitmişsin. Chevrolet Camaro çekmişsin. Adidas'ta sponsorun olmuş. Sen sadece Fenerbahçe'ye gelirse git demiştin ama Beşiktaş'a hiç gitme dememiştin. Ben o yüzden bir Beşiktaş yaptım. Sonra Werder Bremen'e gittim. Ki çok daha iyi bir kariyer olabilecekken Barcelona'ya gitme dediğin için gitmedim. Ama ben Barcelona'ya gitsem çok daha iyi bir kariyer olurdu. Onu da belirtmek isterim. Evet arkadaşlar. Siz de bu kardeşimiz gibi bana TikTok'ta yorumlar yazabilirsiniz ama bu kardeşimiz gibi beni takip etmeniz ve beğeni atmanız çok önemli. Aynı zamanda Instagram kanalı da buradadır. Takip beğeni yaparsanız yorumlar yazabilirsiniz. Aşağısı da YouTube'dur. YouTube'da Shorts atıyorum. Orada da takip beğeni yaptığınız sürece yorumlar yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Nice.